Hanımlar beyler herkese merhaba, ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Bugün 20 Şubat 2013 günlerden arkadaşlar, çarşamba, saatlerimiz 17.52. Bugün yine birazcık geç başladık ikinci canlı yayına. Çünkü arkadaşlar şöyle söyleyelim, hareketlerin tam olarak oturmasını bekledik. Şu anda piyasa tamamıyla artık toplantı tutanaklarına odaklanmış durumda arkadaşlar. Akşam saatlerinde gelecek olan toplantı tutanakları muhtemelen hareketin yönünü tamamıyla teyit edecektir. Özellikle altın takip edenler için. Bu bölgeye lütfen dikkat. Şimdi parasal genişlemenin özellikle bakın şu şekilde altında çok hareket çok hızlı olduğu için bununla başlayalım bugün. Altındaki hareket arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gece saatlerinde dedik. Orta vadeyi düşünenler 1600 seviyeleri civarlarından yukarı hareket beklentisinde ise 1590 seviyesinin altına inmediğimiz sürece bunu bekleyebilir ama inmesi durumunda geri çekilmenin devamını bekleyecektik ki yaklaşık olarak 1600 seviyelerinden bunu değerlendirenler 1590'ların altında zaten bakın şuradaki bar bunu gösterdi. Geri çekilmeyi bakın 88'e kadar geldik. Ve arkasından yine 100-120 pip civarlarında bir hareketten sonra, yani 12 dolarlık bir düşüşten sonra tekrar 145 pip civarlarında da harekete devam etti. Yani 90 seviyelerin altında orta vadeli düşünenler uzun pozisyonları muhtemelen kapattılar ve geri çekilmenin devamını bekledilerse zaten şu anda kâra geçmiş durumdalar. Kısa vadeli düşünenler için ise her şey çok yolundaydı arkadaşlar bugün. Neden? Görmüş olduğunuz gibi şuradaki 1612.28 seviyesi önemli bir direnç seviyesiydi. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece aşağı hareketin devam etme potansiyeli vardı. Mutlaka 1612.28'in üzerinde kalmamız gerekiyordu. Kısa vadeli düşünenler için söylüyorum. Yani gün içi çalışanlar için bu seviyenin de altında kalarak zaten geri çekilmesine devam etti. Nerede sonlanır arkadaşlar? Sonlanacak diye bir şey yok. Özellikle bu gece parasal genişlemeyle ilgili olarak bir son kararı verilirse, yani bugün için hemen bugün artık son veriyoruz şeklinde değil de belki yıl sonu için olabilir ya da belirli bir tarih verilir. Şu tarihte parasal genişlemeye son vermeyi planladık şeklinde bir ifade ya da buna ima edecek olan bir cümle kullanılırsa toplantı tutanaklarında arkadaşlar lütfen dikkat.
Geri çekilme, daha doğrusu yukarı doğru hareket beklemeyin. Küçük bir geri çekilme olabilir. Sonra bu hareketin bir toparlanması yaşanabilir. Arkasından tekrar düşüş devam edebilir. Lütfen dikkat. Artık 1600'lerin üzerine çıkmadığımız koşulda geri çekilmenin devam etme potansiyeli daha kuvvetli. Şu anda teknik olarak seviyelere baktığımızda nereler var gözümüze çarpan? İlk olarak bakın şuradaki tam olarak seviyeyi söylüyorum. 77-86 civarları ilk olarak gözümüze en yakın destek seviyesi. Buranın arkasından yaklaşık 74-70 civarları denk geliyor. Ve biraz daha hareket devam ederse, özellikle Fed'den parasal genişlemenin sonlanacağına doğru bir ifade gelirse 1560.70 kuvvetli bir destek olarak karşımıza çıkacaktır. Hızlı şekilde toparlanma gelemez mi diye bekleyen olursa ki zaten 1590'ın altında böyle bir şey beklemiyorduk. Bunu da söyledik. Geçtiğimiz cuma gününden beri de söylüyoruz. 1590'ın altında geri çekilmenin devam etmesini bekliyoruz ki bu da zaten gerçekleşiyor. Devam hızlı yukarı tepkiler ne olur? Fed eğer ki arkadaşlar parasal genişlemeye devam, eğer ki bunun hakkında ters bir şey söz konusu değil. Sonlanması şu anda planlarımız dahilinde olan bir şey değil şeklinde bir açıklama ya da buna benzer bir ifade olursa bu durumda da yukarı doğru tepkiler hızlı olabilir. Ama ben şahsen bu yukarı tepkilerde nereleri kullanılmalı sorusuna cevap vermek istiyorum. Yine dirençlerden faydalanmaya çalışacağız. Ses kesik hocam, kesik kesik denmiş. Tamam peki. O sorunun içinde birazdan o zaman bunu tekrar edelim. Belki kayıttan kaynaklanıyor olabilir. Arkadaşlar şuradaki seviyeyi kullanabilirsiniz. 1594-95 seviyeleri üzerinde hızlı bir hareket olursa tekrar 1600'ler, sonrasında 1606 ve 1612'lere doğru tepkilerle karşılaşabiliriz bu gece saatlerinde eğer ki Fed'den parasal genişlemenin sonlanmayacağına dair bir açıklama gelir ise. Bunu söyleyelim hemen. Şu anda canlı yayında olan arkadaşlar da bunların hepsini tekrarlayacağım birazdan özet kısımda. Sterlin doları için arkadaşlar orta vadeli bir görünüm çizmiştik. Kısa vadeli görünüm zaten neydi? 1.54.79'un altında kaldığı sürece öncelikle şuradaki 53.91 ve 53.58 seviyesiydi hedef olarak karşımıza çıkmıştı. Arkasından 53.36'yı belirttik. Sonrasında 53.03 ve 52.96 seviyesi vardı ve orta vadeli olarak baktığımızda da çok kuvvetli, yaklaşık 2,5 yıldır kıramadığı ve yaklaşık 6-7 kere test ettiği bir seviye vardı. 1.5236 buradan yukarı tepkilerle karşılaşma potansiyeli var demiştik.
Arkadaşlar kısa vadeli düşünenler hala yukarı hareket beklemesin. Belki şu seviye tutunabilir ya da bekleyecekse de şu seviyeyi stop noktası olarak kullanabilir. 52.71 seviyelerini. Orta vadeli düşünenler ise dediğim gibi bu geri çekilmeleri yaklaşık olarak 52.35 seviyesi buradan yukarı doğru tepki verme potansiyeli kuvvetli olan bir seviye. 52.38 seviyelerinin altına inmediğimiz sürece ki belki bu seviyelere doğru bir hareket olursa 52.00 civarında stop konarak da yukarı hareket beklenebilir. O yüzden dikkat edilmesi gereken nokta 52.36 olacaktır bugün için. Daha altında bir kapanış açıkçası ben bugün beklemiyorum. Yine de takip etmekte fayda var. Orta vadeli çalışıyorsanız aslında işimiz çok çok zor değil. Bakın aynı altında cuma günü altın için söylediğim gibi arkadaşlar orta vadeli pozisyonların take profit ve daha doğrusu take profitleri çok yüksek olduğu için stop seviyelerine normal kısa vadeye göre biraz daha fazla koyuyoruz. Zaten siz de anlamışsınızdır. Şu andaki mesela minimum stop 100 pip civarlarında olabilir ama take profit emrini koymak istediğimizde herhalde şöyle bir 54'lere kadar en azından bir take profit koyabiliriz ki en azından başa baş civarına denk gelir ki daha da yukarı seviyeler orta vadede muhtemelen 55-35'lere kadar gelme potansiyeli hala söz konusu. O yüzden kritik bir noktadayız. Bunu tekrar söyleyelim. Euro dolar için söylememiz gereken şey ise arkadaşlar şuradaki seviyenin de altında inmeyi başardı. O yüzden 33.70'lere kadar ulaştık. Bu seviye şu anda bakın tekrar buradaki aralığımıza kadar bir hareket yapıp tekrar 70'lere doğru geldi. Şu an için zaten kısa vadeli bir şey yapmak çok anlamsız Euro dolarda. Yine akşam saat 9'u bekliyor Euro dolar paritesi de. O yüzden haber saatine kadar pek fazla dokunmamak gerekiyor bence. Ama yine de destek dirençleri lütfen not edin. Aşağıda 33.44, 32.28 ve 33.03 seviyeleri. Yukarıda ise 34.11'in üzerinde kalınması durumunda 33.36 ve 34.58 seviyeleri dikkate alınması gerekiyor. Tamamdır. Ve dolar TL'ye bakalım son kez arkadaşlar. Dolar TL için bugün şu seviyenin yani 1.7681'in üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. 77.84 seviyesine ulaştık. İlk hedef noktamızdı. Arkasından 78.16 demiştik. 78.12 seviyesinden döndük yaklaşık 4 piplik bir sapmayla beraber ama hala yukarı hareket beklentimiz devam ediyor şu an için. Bunu söyleyebiliriz. Net bir dönüş sinyali yok aşağı yönde. Özellikle 76.81'in üzerinde hala yukarı hareket devamdır diye düşünüyoruz. 4 saatlik grafiklere baktığımızda da zaten bakın şuradaki Yine daha yakın bir destek arayanlar da kısa vadeli desteği 4 saatlikten tespit ediyoruz. Birazcık ters bir mantık ama yine de baktığımız zaman güzel bir destek var burada. Bu da yaklaşık 77-22 seviyesinde. Çok güvenilir mi? Bence değil. Ben 76-81'i yine baz alırdım eğer ki şahsen hareket etseydim. Tamamdır. Şimdilik özetler bu kadar arkadaşlar. Akşam saat 9'da lütfen dikkat, ekran başında değilseniz, eğer ki diziniz varsa ya da bir yemeğe davetliyseniz ya da o anda farklı bir işle uğraşıyor olacak iseniz çocuğunuzu oynayabilirsiniz, araba yıkıyor olabilirsiniz, yolda olabilirsiniz. Pozisyonunuz varsa lütfen stop ve take profit emirlerini doğru şekilde belirleyin bu destek direnç noktalarında kullanarak. Tamamdır. Şimdilik özet kısımlar bu kadar. Devamını burada bizimle beraber olan arkadaşlarla paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar bakın son kez şunu da söyleyeyim. Buradaki 77-70 seviyeleri, 1577.70 seviyeleri muhtemelen şu ilk denemede geçilemedi arkadaşlar. Buradan küçük bir tepki var. Eğer geçilirse zaten hedefi biliyorsunuz 74-77 ve orta vadede de 1560.02 seviyeleri olacaktır. Bu seviye geçilmeden lütfen aşağı hareketin devamını beklemeyin. Onu da hatırlatmış olayım. Peki şimdilik bu kadar benden. Özet kısımları bitirdik.